Dünya emperyalizmini elinde tutan Bizans kralı Heraklius, çığ gibi büyüyen İslam devleti karşısında endişeye düşmüştü. Çünkü İslam devletinin büyümesi demek, haksızlıkların bitmesi demekti. İslam devletinin büyümesi demek, dünya insanlarını ezen zalim devletlerin, çılgın devlet başkanlarının birer birer çökmesi demekti. Bizans kralı kendi saltanatı için bu şekilde endişeye düştüğü sırada, komutan Peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Hicri dokuzuncu senenin Recep ayında cihada çıkmaya karar verdi. Zaten bir an için olsun cihattan geri kalmıyordu. Mekke fethinden döneli daha birkaç ay olmasına rağmen aniden savaş kararı aldı. O bunun için yaratılmıştı adeta. Allah'ın dinini yeryüzünde hakim kılmak için tebliğ, sözle veya cihatla devam etmeliydi. Birkaç gayrimüslimi veya onların paralelinde olanların memnuniyetini kazanmak için Hazreti Peygamber savaş peygamberi değildi, İslam kılıçla yayılmadı gibi manasız ve ilmi yönden tutarsız olan savunmalara girmenin anlamı olmadığı gibi tarihe iftira etmeyi de hiç kimsenin hakkı yoktur. İslam şunu veya bunun arzuladığı şekilde olma mecburiyetinde değil, o Allah'ın dilediği şekilde olma durumundadır. Kendisi ben silah ve merhamet peygamberiyim diye tarif eden Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Ben Allah yolunda öldürülmeyi, sonra dirilip tekrar öldürülmeyi, sonra dirilip tekrar öldürülmeyi ve bunun hep böyle devam etmesini isterdim. Hicri dokuzuncu senenin Recep ayı yazın en sıcak günlerine tesadüf etmişti. Ortalık kavruluyordu sıcaktan. Medineliler bahçelerine veya evlerine kapanıp biraz olsun sıcaktan kaçmaya çalışıyorlardı. Aynı zamanda meyve mevsimiydi. Herkes bahçesiyle, meyveleriyle meşgul olmak istiyordu. İşte Medine şartlarının bu şekilde bir manzara arz ettiği günlerde Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem savaşa karar verdi. Hem de yüzlerce kilometre uzaklıktaki düşmanla savaşmak istiyordu. Düşman hudutlarına varabilmek için günlerce deve veya at sırtında yol almak gerekiyordu.
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem savaş stratejisi olarak genellikle gideceği yeri ve düşmanı açıklamazken, bu defa seferin nereye olacağını ve düşmanı ilan ediyordu. Bizans. Ya Rabbi, sen nelere kadirsin? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir zamanlar Mekke'de İslam'ı tebliğ ettiği sırada muhataplarına La ilahe illallah deyin, İran ve Bizans sarayları sizin olacak derken herkes tarafından kovuluyor, hakarete maruz kalıyor ve tekmeleniyordu. Şimdi aynı insan otuz bin kişilik ordusunun başına geçmiş, yedinci yüzyılın iki süper gücünden birisi olan insanları ezen, onları sömüren bugünkü Batı dünyasının, Amerika'sının, Rusya'sının ataları olan Bizans İmparatorluğu'na karşı savaşmaya gidiyordu. Bu komutan peygamber biliyordu ki, dünya sömürü düzenleri ancak ve ancak onun vasıtasıyla tebliğ edilen Allah'ın diniyle yıkılabilir. Dini ve siyasi otoriteyi elinde bulunduran Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem savaş hazırlıklarını yaparken her zaman olduğu gibi münafıklar da Müslümanlar arasına nifak sokarak onların orduya katılmalarına mani olmak istiyorlardı. Bunu yaparlarken de birçok bahaneler uyduruyorlardı. Kur'an-ı Kerim münafıkların bu fesadını şöyle anlatıyor. Allah'ın Resulüne muhalif olarak savaştan geri kalanlar, oturup kalmalarına sevindiler ve Allah yolunda mallarıyla ve canlarıyla cihad etmeyi çirkin görerek bu sıcakta savaşa çıkmayınız dediler. De ki cehennem ateşinin sıcaklığı daha şiddetlidir. Bir kavrayıp anlasalardı. Münafıklar bütün çabalarına rağmen cihada mani olamadılar ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ordusuyla beraber hareket etti. Bu metotlarıyla cihada mani olamayan münafıklar, Müslümanlar arasında tefrika sokmak, onları bölüp parçalamak, çeşitli hiziplere ayırmak, böylece onları Allah'ın dininden ve bu dinin tatbik eden Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den uzaklaştırmak gerekçesiyle Kuba Mescidi'nin yanında bir cami yaptırıp oradan faaliyetlerini yürütmek istediler.
Ne var ki Müslümanları oraya celbedebilmek için caminin meşruiyetini kabul ettirmeleri gerekiyordu. Bu nasıl olacaktı? Tabii ki Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gelip o camide namaz kılmasıyla bu meşruiyet kazanılacaktı. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ordusunu hazırlamış, savaşa çıkacağı bir anda münafıklar gelip ya Resulullah, bizim özürlülerimiz, hastalarımız, yaşlılarımız Kuba mescidine gidemedikleri için onların ibadet ihtiyaçlarını karşılamak gayesiyle bir cami yaptık. Siz de gelip orada bir defa olsun namaz kılar, dua eder misiniz? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem savaşa çıktığından münafıkların bu teklifine olumlu bir cevap verilmedi ve İslam ordusu yoluna devam etti. Bizans topraklarındaki birçok Hristiyan kabilesi Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin dinini zalim Bizans devletlerine tercih ettiklerinden İslam devletine vergi verip onun dinine uyacaklarına söz vererek anlaşmalar yaptılar. Yol güzergahında kendi halkını çokça ezen, sömüren bir kral vardı. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunu duymuş, cezalandırmak istiyordu. Halid bin Velid'e onu sağ olarak getirmesini emretti. Halid de ava çıkmış olan bu zalim kralı yakalayarak Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna getirdi. Böylece onun halkı da kurtuldu. İşte İslam devleti zulümlere böyle son veriyordu. Bu müstesna kurtarıcıyı, yani Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme duyan ezilmiş insanlar gelip ona sığınıyor, onun getirmiş olduğu hürriyetin tadını çıkarıyorlardı. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sisteminde insanlar arasında ayrıcalık yoktu. Herkes eşitti Allah'ın dini önünde. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem birkaç hafta Bizans topraklarında kaldıktan sonra, birçok Bizans bölgesini cizyeye bağladıktan sonra karşısına Bizans ordusu çıkmadığından Medine'ye geri döndü. Münafıkların bir kısmı fesatlarını devam ettirebilmek için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle beraber cihada katılmışlar ve cihad esnasında Müslümanların itikatlarını bozmaya gayret etmişlerdi. Bu münafıklar sahabe arasında konuşuyorlardı. Hele şu adama, yani Hazreti Peygamber'e bakın, Bizans'ın saraylarını ve kalelerini fethetmeye gidiyor, yazık yazık diyorlardı.
Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu şartlarda cereyan eden Tebük seferinden Medine'ye dönünce Kuba Mescidi yanında kendi gayri İslami görüşlerini yaymak üzere bir cami yaptırmış olan münafıklar tekrar Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme gelerek camilerine gelip namaz kılmasını istediler. Fakat Allah, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin o camiye gitmesini yasakladı. Bunun üzerine sahabesinden birkaç kişiyi çağıran Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara şu emri verdi. Derhal Kuba'ya gidin ve o zalim münafıkların yaptırdığı camiyi yıkın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin emri anında yerine getirilerek o cami yıkıldı ve caminin yerine de yine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin emriyle çöplük yapıldı. Şirke ve nifaka kılıf olsun diye yapılan ve adı dirar olan mescit, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin emriyle ortadan kaldırılmış oldu. Arabistan'ın her tarafı İslam devletine katılınca artık bir şey yapamayacaklarını anlayan Taifliler de Medine'ye gidip Müslüman oldular. Fakat Taifli heyet şu ilginç teklifte bulundu. Biz ilahlaştırdığımız kimselerin heykellerini yaparken çok masraf yaptık. Müsaadeniz olursa bir sene daha bunlara tapalım dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kesin emri bir saniye dahi onlara tapmanıza müsaade yoktur. Onlara taptığınız müddetçe Müslüman olmuş sayılmazsınız buyurdular. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bu tavizsiz tutumuna karşı direnemeyen Taifliler putlarını yıkıp parçaladılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de birkaç sahabesini göndererek diğer putlar gibi Taiflilerin de bütün putlarını yerle bir ettirdi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin göndermiş olduğu İslam tebliğcileri Yemen'e kadar varıp insanlara Allah'ın davasını ve dinini anlattılar. Onlar için Allah şöyle buyuruyor. Siz insanların iyiliği için ortaya çıkarılmış en hayırlı ümmettiniz. İyiliği emreder, kötülükten men eder ve Allah'a inanır ve sığınırdınız. Arabistan'ın tamamı İslam devletinin idaresi altına alınarak her tarafa İslam dini hakim olmuş, her tarafta İslam inancı uygulanmaya başlanmıştı.